elli bit göndermiş. Ekşi Sözlük başlığına baktım. Geçenlerde aynen oyun bilgin hakkında dediğin yazan çok var. Ayrıca davranışlarınla da ilgili kötü kötü şeyler yazmışlar. Onlar için iki katlı aynı diyorum. Her dediğiniz geri dönüş, e, geri dönsün size. Ayrıca gülüşüne laf atanlar olmuş. Sen böyle samimi samimi gül ki bol bol gülerim de efendim. Çok teşekkür ediyorum Muratçım. Ne yazmışlar ki? Dur bakayım, çok <laughs> merak ettim ben şimdi. Görmedim, dur. Ne yapayım? Ne demişler? Ya zaten ilk entry'e giriyorsun. İlk entry şu yani, anladın mı? Twitch çingenesi. Yayınına maksimum beş dakika dayanabildiğim, ergenlerin takip ettiği boş bir yayıncı. Can Sungur falan hype'lamış diyorlar. Bana hitap etmiyor. Otobaka gülen troll birisini izlemek istiyorsan izleyebilirsiniz. Not. Yine YouTube'da bir videosuna denk geldim. Kötü yorum yazarsak kötü biri oluyormuşuz. Ben seni sevmek zorunda mıyım? Hayır, ama sen mıyımı ayırmak zorundasın. Kesinlikle beni sevmek zorunda değilsin ama bence mıyım ee, izliyor muyum? Mesela bunları ayırman gerekiyor bence. Ee, hayır izlemiyorum. Karşıma iki üç kere YouTube'da çıktı. Sadece baktım. Görüşlerimi <laughs> söyledim. Beğenmiyorsan yayıncılık yapmayacaksınız. Okey. Not iki mi? Nedir bu? Aa. Aa. Ekşi Sözlük yazarlarına anonim oldukları için korkak olarak nitelendirin bir yayıncı. Evet, kesinlikle öyle. Bu ne abi? Abi sen ne yapıyorsun? Ben buna değer miyim sence? Kral, ben sana bir söyleyeyim mi? Çok sevgili Joseph Mengele. Bunu eğer YouTube'a koyarlarsa ve şu anda izliyorsan abi ben asla buna değmem. Ben senin hayatında gerçekten bu kadar yer kaplamanı gerektirecek bir insan değilim. Kaç dakikanı ayırdın buna? Sevmediğin bir insan için niye bu vakti harcıyorsun abi? Gerek var mı? Hala daha da korkak olduğunuzu düşünüyorum. Evet. Gerçek hayatta yüzüme söyleyemeyeceğiniz şeyleri çünkü gidip sözlük köşelerine yazıyorsunuz. Yalan mı? Kesinlikle korkak olduğunuzu düşünüyorum. Bak ben seninle ilgili kameram açık. Kameram açık. Önümde enterin açık. Önümde adın açık. Adın açık. Bak ben söylüyorum sana. Ben sana açık açık söylüyorum. Ha seni tanımadığım için kişiliğinle, karakterinle onu bilemem. Ama kesinlikle burada oturup nefret kusmayı ben garip buluyorum. Bana çok garip geliyor. Gerçek hayatta da karşıma geçip bunlardan bir tane cümleyi bile söyleyemeyeceğine çok çok eminim. Bunu diyen kişi de yayınlarında Fall Guys tarzı oyunlar oynayan <laughs> birisi. <laughs> Oha.
Ya bak sana bir şey söyleyeyim. Sana asla kendimi kanıtlamak zorunda değilim ama sana kendimi kanıtlayacağım. <laughs> Dur bir saniye. Ben her zaman, benim her zaman dediğim çok net bir şey var. Çok çok net bir şey var. Birisinden nefret ediyorsanız ya da bir, bir düşünceyi savunmayacaksanız, birisinden nefret edeceksiniz, bir düşünceden nefret edeceksiniz. İşte ya da ne bileyim ee, başka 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 yani bir şeyi hararetli bir şekilde eleştirecekseniz eğer o şeyi en iyi siz bilin. En iyi siz bilin ama. Şimdi sen oturmuşsun, yüksek ihtimalle bir on beş yirmi dakikanı bana harcamışsın, tamam mı? Hatta şimdi bir nefret yorumu yazdığın için, nef- nefret yorumu da demiyorum, belki de eleştiridir. Hatta bunu yazdığın için özellikle ekstradan şeylere de dikkat etmişsindir diye tahmin ediyorum. İşte ne bileyim hani e, dur imlamda hatam yapmayayım, dur şuraya nokta koyayım, dur şurada virgülüm dursun falan dediğine de yüzde yüz eminim bu arada senin. Bir gir bir YouTube'a bak en azından. De ki dur şimdi ben bunu eleştireceğim. Ha, ama ben nereden gördüm bu kızı? Ee, yani benim genelde zaten oyunla bir alakam olmadığı için YouTube'da Pqueen şunu izliyor, Pqueen bunu izliyor videolarına denk geldim. Bir de oturdum YouTube'dan kızın kanalını açtım. Sadece son bir haftasına baktım. Çünkü öncesine girip de biz Triple A'de oynuyoruz, biz hiç kimsenin, bak kimsenin tenezzül etmediği, kimsenin gözünün ucuyla bile bakmadığı oyunları ben Steam'in en dibinden çıkartıyorum, oynuyorum. Ya inanılmaz geliyor bu. Keşke baksaydın. Bakmanı çok isterdim. Ekşi Sözlüğü Twitch sözlük zannediyor, zannediyorsan. Ne alaka Twitch sözlükle şu an? Twitch sözlükte ne oluyor ki? Ekşi Sözlüğü övdüm falan yok. Fakat o Twitch platformundan kat ve kat daha fazla insanlara dokunmuş bir platform burası. Sayısız yardım başlıklarına çözüm getirmiş. Nice insanların görüşleri sayesinde farklı pencereden dünyaya bakmışlardır. Biliyorsunuz ki biz Twitch'te ne münasebet. Twitch'te aa insanların yardıma mı ihtiyacı var? Aa biz Twitch'te, ben Twitch'te sadece oturuyorum şahsım adına. Tabii. Ne bir yere aa lütfen sizi bugüne kadar hiç hiç ne bileyim bir yardım kuruluşuna yönlendirdiğimiz mi oldu sizi? Asla hiç uyum değildir. Nice insanların görüşleri sayesinde farklı pencereden dünyaya bakmışlardır. Tabii tüm yazarları aynı kefeye koymamak gerekiyor. İçlerinde cahil sığ görüşlü olanlar da bolca mevcut. Kesinlikle ben de katılıyorum. Şöyle düşün, buradaki yazarların çoğu açık açık hangi siyasi partiyi tuttuğunu yazıyor. Yeri geliyor partileri, kişileri eleştiriyor. Farklı pencereden bakacak olursak kendi kişisel hayatlarında meydana gelen olayları rahatça yazabiliyorlar. Bunu sen yayınında açık açık dobra olacak şekilde yapabilir misin?
Ah yazık sana ya. Ah sana yazık. Bir kere açsaydın. Bir kere Twitter'ımı açsaydın. Bir kere bak, sadece tek bir kere ya. Tek bir kere bir yayın kesidime baksaydın. Çok yazık ya. Hiç tanımayan bir insan bunu okusa bunu böyle zannedecek. Güzel kardeşim, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim kadar fikrini açık açık söyleyeyim, çok zor bulursun. Çok zor bulursun, ciddi söylüyorum. Zaten Twitch'te kendi fikrini çok çok açık bir şekilde söyleyen, bir yerleri, bir yerleri, birilerini eleştirebilen, edebilen zaten çok nadir insanız. Çok üzücü. Hiç araştırmamış olması çok üzücü. Gerçekten çok üzücü. Keşke araştırsaydım beni. Hiç hiç bir şey söyleyeyim mi size bu arada? Yani ee, ben hiç kızgınım. Çünkü anlatmak istediğini gayet düzgün anlatıyor. İşte küfürmüş, hakaretmiş. Twitch çingene. Başta tabii ki de Twitch çingenesi dedi kendisi. O ayrı da. <laughs> Çok yazık yani. Benim fikrimi de, benim görüşümü de, benim neyi savunduğumu da, neyi eleştirdiğimi de beni yanlış olmasın beş kere izleyen insan bile anlar biliyorsun. Beş kere bile izlemese, iki kere izlese anlar benim neyi düşündüğümü, neyi eleştirdiğimi zaten. Ve ben bunu alttan altta da anlamlandırmıyorum yani. Ben açık açık söylüyorum. Bu kameranın karşısında söylüyorum ben bunu. Ben bunu kendi hesaplarımdan söylüyorum. Ben bunu yüzüm açıkken söylüyorum. Bak benim adım Joseph Mengele değil. Anladın mı? Hiç kimsenin bilmediği no name bir sözlük yazarı değilim. Burada yayın açıyorum. Yayın açtım kişi sayısı. iki yüz kişi izlerken de böyle yapıyordum. elli kişi izlerken de böyle yapıyordum. bin, bin izlerken de böyle yapıyordum. Hala da da böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Hiçbir zaman da utanmadım. Yazık, sen sadece kadına şiddete mi hayır dediğimizi zannediyorsun? Ben çok fazla şeye hayır diyorum. Böyle oldu mu çok sinirleniyorum işte. Böyle oldu mu siniri de geçtim, benim canım sıkılıyor. Gerçekten canım sıkılıyor. Bir bak be, bir bak yani. Yoksa yayınlarında bu tarz konuşmak yasak mıydı? Yo, yasak değil. Tabii sen siyaset yapmazsın çünkü izleyici <laughs> kaybedebilirsin. Kendi görüşlerini, fikirlerini söylersen. <laughs> Ay! Ay iyi güldüm ha. <laughs> Ah ya. Ah. Ah. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Anlattığı gibi bir insan olsaydım. Zaten anlattığın gibi bir insan olsaydım yüksek ihtimalle üç senede gelmezdim bu seviyeye. Yalan olmasın, bir yılda gelirdim biliyor musun? Bir yıl, bir yılımı bile almazdı hatta. Bir yılda bu seviyeye gelirdim. Anlattığın gibi bir insan olsaydım. Ve anlattığın gibi bir insan olsaydım bir sürü markayla çalışabilirdim. Pek çok marka benimle neden çalışmak istemiyor biliyor musunuz?
Çok konuştuğum için. Pek çok marka. Ciddi söylüyorum, bunlar şaka ya da yalan değil yani. Pek çok marka ben çok fazla konuştuğum için, ben çok fazla görüş belirttiğim için benimle çalışmak istemiyor. Teşekkürler canım kardeşim. Pardon, o zaman sana oyun oynamadaki göstermiş olduğun cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Sen cesaret etmesen kimse oynayamaz o oyunları. Eleştiri istiyorsun da senin ne tarafını eleştirelim? Sonuçta oyun oynuyorsun. Göze ilk batan o gülüşün oluyor. Alınmana gerek yok bu kadar. Küfür mü ettik sana veya çevrene? Dediğim biri, dediğin gibi bana komik gelmiyor yaptığın yayınlar. Aksine saçma ve itici geliyor. Sen istiyorsun ki ya abi ne olur Türkçe öğren. Ben istiyorum ki Türkçe öğren. Kimse kötü bir yorum yazmasın. Yo. Yazsın. Yazsın lan. Doğrudur. Yüksek ihtimalle evet Jaho'ya da diyorlardır aynı şeyi. Yani hem ayranım, pardon, hem karnım doysun, hem pastam dursun. Ustan Can sana öğretmiş olmalı mutlaka. Ne kadar eleştiri o kadar ekmek. Tanım konuşurken durduk yere gülen tip ergenleri eğlendirir. Ar- ağlayacaksan ergeni silerim. Üzülme. Yazık ya. Aa, hiç utanmıyorum. Biliyor musun? Gerçekten hiç utanmıyorum. Millet normalde mesela sürekli şeyin savunmasına geçiyor ya. Hayır! on bir yaşındaki kimse izlemiyor beni. Hayır, dokuz yaşında sevenim yok. Hayır hayır, on beş yaşındaki hiç kimse beni izlemiyor. Aa! Falan diye millet çıldırıyor ya. Yo. Kesinlikle izliyor. Kesinlikle izliyor ve mümkünse beni izlesin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ciddi söylüyorum. Mümkünse beni izleyin. Gerçekten. Kendisine de saygı duymayı öğrenir. Bir başkasına da saygı duymayı öğrenir. Her şeyi geçip Türkçe öğrenir. Ki nerede ayrılır, soru eki nerede ayrılır. <laughs> İnanılmaz. on dört yaşındaki de izlesin abi. Ne derdiniz var? Ergenlerle ne probleminiz var ki? Onu anlamadım ben. Ben bunu anlamıyorum. Ergen izlesin lan beni. Hiç sıkıntı değil benim için. Benim için hiç sıkıntı değil gerçekten. E, ama güzel kardeşim, eğer ki buna YouTube'da denk gelirsen, eğer ki bizim işte Bacılar Diyarı olur, Pqueen ve Dadaşlar olur, bilmem. Bir yer eleştirdiği, yani bir yer, bir yer koyduysa eğer bir videoyu ve görüyorsan, Joseph Mengele, senden rica ediyorum, YouTube kanalıma gir. Nelerin serisini yapmışız bir bak. Oyunla ilgili eleştirine söylüyorum. Ben neler hakkında konuşuyormuşum, ediyormuşum, bir Twitter'ıma gir bak, bir geçmiş yayınlarıma gir bak. Olur mu canım benim? Tamam. Onlara bak. Ee, ondan sonra seninle birlikte konuşuruz. Anlaştık mı?
Sen bir bak geri gel. Nasıl fikir? <laughs> Ama bakıp da eleştir yani. Ve sana tekrardan söylüyorum. Buraya bir daha entry girmene gerek yok. Buraya bir daha asla entry girmene gerek yok. Sadece bakmanı rica ediyorum. Ee, şey gibi bir problem tabii ki de eleştireceksiniz. Benim chatimde benim abonem beni eleştiriyor lan. Benim abonem beni eleştiriyor. Benim bilmem kaç yıllık beni izleyen insan eleştiriyor beni. Biz bu chatte eleştiriyi banlamayız. Eleştiri bambaşka bir şey. Ama hakaret etmek, küfür etmek, bir başkasının alanına girmek, haklarına girmek bambaşka bir şey. Ben eleştiriyi ağlamam. Bana ne lan? İstediğiniz gibi eleştirin. Beni kimse de sevmek zorunda değil. Ben senin babanın çocuğu muyum? Beni niye sevesin zaten? Beni sevmene gerek yok. Gerçekten hep de diyorum bunu. Tabii ki de yani hele ki belli bir kitleye hitap ediyorsan tabii ki de seni seven de olacak, sevmeyen de olacak. Mesela bak seni yüksek ihtimalle anan baban ne kadar seviyordur. Ben seni hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum seni. Ben de seni sevmeye mecbur değilim. Niye sinirleneyim ki ben sana? Kim bilir sevgilin vardır, sana aşıktır, ölüyordur senin için. Ben senden hiç haz etmiyorum şu an. Etmiyorum. <laughs> Etmiyorum yani, yasak mı? Ben de senin için entry girmek istiyorum, sana entry girebiliyorsak. Türkçesi bozuk. Türkçesi bozuk, insanları hiç izlemeden, aklı olmadan fikri olan bir insan diye ben de sana entry girmek istiyorum ama ben hayatım boyunca sözlüklerle uğraşmadım ki. Forumlarda çok takılmışımdır. Bak forumlarda çok <laughs> takılmışımdır ama hiç sözlüklerde takılmadım. Takılmadım yani. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah senin güzel kardeşim. Güzel. Dakika başı sırıtan bomboş bir insan. Oyun kültürü desen yok. Çıkıp da bir oyun hakkında mekaniksel <laughs> anlamda hiçbir şey konuşamaz. Varsa yoksa kameraya yan profilden bakıp pişkin pişkin gülüyor. Başka da bir haltı yok. İki saat böyle <laughs> dursam izler misiniz? Ya <laughs> mekaniksel anlamda. Çünkü biliyorsunuz benim şöyle bir iddiam var yani oyunları mekaniksel anlamda çok iyi değerlendirdiğime dair benim bir iddiam var <laughs> biliyorsunuz. Önceden diyorlardı ki oyun bilmiyor. Şimdi de diyor ki yani oyun kültürü ne abi? Oyun kültüründen kastınız şey mi ya? Oturup mekaniksel anlamda mı konuşmam gerekiyor oyunlarla alakalı? Ha, bu oyunum...
Bu oyunun bilmem ne motoru motor olmamış. <laughs> Sonra yan profile bakıp gülümser. <laughs> Ay. Hayatında gülünebilecek hiçbir şey olmayan kişiler tarafından gülüşlerine laf atılan Twitch yayıncısı. Başarılı ve samimi bir yayıncı. Gördüğüm en seviyeli çete sahibi. Allah razı olsun ya. Bu büyük bir başarı. Her yayıncının güçlü olduğu konular farklıdır. Kimisi rekabetçi oyunu çok iyi oynar, heyecanlanırsın. Kimisi bilinmeyen oyunlardan oynar, keşfedersin. Kimisi sohbetiyle, esprisiyle konuşarak oynar, eğlenirsin. Siz ne arıyorsunuz? Onu veren yayıncıyı izleyin. Neden diğerlerine hakaret edercesine laf atıyorsunuz? Evet, gerçekten tek sorduğum soru bu bu arada. Kendinizi bu şekilde mi tatmin ediyorsunuz? Eğlenmenize bakın. Kendinize gereksiz stresler yaratmayın. Burayı okuyorsanız Meral Hanım lütfen üzülmeyin. Aa. Allah belanı <laughs> vermesin. Kaldır şunu. Kaldır şunu. Kaldır. Kaldır. Ne yapıyorsun? Kaldır şunu. Sarı Mikrofon'un Twitch yayıncıları üzerine yaptığı röportajı izledikten sonra kimin nesi diye biraz baktım. Ama anladığım kadarıyla zamanında mikrofon dibine kadar gelip de bağırmasıyla komşuların kulak zarlarının ırzına geç, yeterince geçtikten sonra çıtayı yukarı taşımaya karar verip gözünü seksen milyona dikmiş yayıncı. Ne alaka abi, ne yaptım ki? Ne yaptım? Aa, seksen milyon mu? seksen milyon ben ne alaka <laughs> yani gerçekten. Ne alaka ki anlamadım bile. Pelin abla seni tam ekran kamera sanıyorlar galiba. Bilmiyorum, olabilir. seksen milyona göz dikmedik mi peki şu an? Ha? Hepinizin yolu açık olsun arkadaşlar. İyi yorum yapan da kötü yorum yapan da. Ee, benim hakkımda ne düşünüyorsanız Allah on katını size versin inşallah. Gerçekten. Umarım öyle olur. Benimle ilgili ne düşünüyorsanız on katı. Ben ilk defa denk geldim. Niye bağırarak konuşuyor? Niye hiç alakasız yerlerde sahte kahkahalar atıyor? Bildiğin çöp. İğrenç bir gülüşü ve mahallenin Ayan ablası. <laughs> Ayan abla mı? Ben bu çocuğun yayıncı abilerine biri bir şey söylediğinde Twitter'dan onları anında plastik bir çıkı... Ne? Plastik bir çıkışla korumaya kollamaya geçişini çok sev... Lan tam tersine ben sevdiğim insanlar hakkında hiçbir şey diyemiyorum. Sevdiğimi de söyleyemiyorum. Başlarına kötü bir şey geldiği zaman sosyal medyada da tepki veremiyorum ki siz bunu demeyin diye. Demeyin diye.
Böyle o bizden haksızlık ya da adaletsizlik yapmıyor. Siz önce kendinize bakın. Siz kimsiniz ya tadında çıkışları çok yapmacık oluyor. Yapmasın. Kendisini severiz o ayrı. Ama gerçekten yapmıyorum ki ben bunu. Yapıyor mu? Ben mi farkında değilim acaba? <laughs> Kıyamam ya. YouTube'da maalesef karşıma çıkmış olan itici ötesi, ötesi yayıncı. Ikına ıkına her boka gülmesi, şiveli komik olma çabaları ve gereksiz bağırması kulakları kaynatacak cinsten. Vardı, <laughs> gördünüz mü? Yanındakilere ve varsa partnerine sabır diliyorum. on dakika dayanabildim sadece. Özür dilerim. Özür dilerim. Üniversite arkadaşım her zaman neşeli ve pozitif. Bu pozitifliği etrafına yaymayı da başaran... Ne diyorsun? Aa, bak. Bak üniversite arkadaşım. Çok kötü çok. Sıfır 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 dilek tutun, dilek tutun. Dilek tutun. Tuttum. Tuttum. Bir süre öncesine kadar gadar yalnız. Bir süre öncesine kadar gayet tatlı bir yayıncıydı. Yahut ben çok izlemediğim için öyle görüyordum. Muhabbetini çevirirken dakika başı gülmezse yayıncılık yapamayacakmış gibi davranması insanı bıktırıyor gerçekten. Her saniye eğlendirmeliyim kafasıyla yapıyor ama öyle... <laughs> Peki hadi öyle olsun. Bir noktadan sonra itici ötesi bir şekilde büründür, e, itici ötesi bir şekilde büründüğünü göremiyor herhalde. Ben bir taraftan Kerimcan Durmaz fanboyluğu yaparken diğer yayında yandan Seda Sayancılık oynaması da arkadaşı in, <laughs> izlenmez kılan şey detaylardan birkaçı. Aa, aa, neler neler. Özür dilerim abi. Vallahi özür dilerim. Olmaz. Ben de bilemiyorum Altan. Vallahi bilemiyorum. Ne diyeyim? Kahkaha ama yani hep bir gülüşle ilgili bir problem var. Anlamadım ki ben de. Üç yayından birinde sözlükte böyle yazacaklar ed- edasıyla prim kasmaya çalışıyorsun. Ne yazmışlar yahu acaba diye. Tarararam. Bir yedi sayfada burada var. Düşük profili kitleye hitap eden vasat altı Twitch yayıncısı, duyarlı insan tribi hiç yakışmıyor sana Kezban Kraliçesi. Teşekkür ediyorum misket memeli salak sevgilim, çok sağ ol. Yazık şimdi yayından görüp de girmiş ama hiç girmeye bile gerek yok gerçekten. Allah akıl fikir versin. <laughs> Arkadaşlar ben gülerek okuyorum bunları. Ben bunları gerçekten gülerek okuyorum ama.
Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Allah akıl fikir versin. Yok yok gerçekten bir şey söyleyeceğim bu arada. Yani şey yapmanıza gerek yok. Şu an yayından gördüm. Dur yayında benim yazdığımı okusun ki oraya yazmanıza etmenize gerek yok. Ben bakmıyorum buraya. Gerçekten bakmıyorum. Ben Twitch sözlüğe de bakmıyorum. Ben Ekşi Sözlüğe de bakmıyorum. Çünkü siz kimsiniz ki? Kimsiniz ki siz? Sen kimsin? Misket memeli salak sevgilisin. <laughs> İnanılmaz ya. Ben seni ben seni ne yapayım yani? <laughs> Yani ben iz ben izleyicimle mutluyum abi. Beni dediğim gibi beni izlemek zorunda. Mesela yazık değil mi? Gecenin kaçı olmuş? Burada oturmuşsun. Bak burada oturmuşsun. Beni izliyorsun. Nefretinden bana bir izleyici kazandırıyorsun. Deli misin sen? Gitsene. Öyle yaparsan ben daha da büyürüm. Ciddi söylüyorum. Bak şu anda nefret ediyorsan eğer bence kapat bu yayını. Ben öyle daha fazla izleyici kazanıyorum çünkü. Daha da büyüyor. Bak bu iş daha da büyüyor, görüyor musun? Sen sözlüğe entry giriyorsun. Sözlükte benim başlığımı tepeye çıkartıyorsun. Beni hiç tanımayan adam giriyor YouTube'a, diyor ki lan diyor bu Pqueen kimmiş bir bakayım diyor. Gene benim reklamımı yapıyorsun. Deli misin sen? Deli misin? Ben birisini sevmediğimde ne onun hakkında konuşurum, ne onunla muhatap olurum. Hoş geldin. Neler neler yani, asla muhatap olmam. Gerçekten asla muhatap olmam. Ayrıca benim çocuğumun niye <laughs> sinirini bozuyorsunuz? Ciddi söylüyorum ama bu işler böyle. Bu işler gerçekten böyle. Yani şimdi sen oraya girdin. Hadi diyelim ki eskaza benim de entrimin tepeye gireceği tutacaksın. Ne yapacaksın? Bir başkasına reklamımı yaptın. Hem de bedava reklamımı yaptın ha. Bak para mara da almadın. Hiçbir şey yapmadın yani. Gerçekten hiçbir şey yapmadan bedavadan reklam yapıyorsun. Deli misin sen? Hiç gerek yok vallahi. Beni sevmiyorsan bence benim hakkımda hiç konuş. Hiç konuşma ki ne benim reklamım olsun ne başka bir şeyim olsun. Kenarda oturayım işte ben izleyicimle. He, vallahi kenarda oturayım işte izleyicimle. Kendi kendine. Kendi kendine takıl, boş ver. Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok, gerek yok. <laughs>